Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte X R P hakkında konuşacağız. X R P'de son yirmi dört saatlik periyoda baktığımızda yüzde bir nokta kırk dokuzluk bir değer artışı gözüküyor ama baktığımızda çok daha üst noktaları görmüştü. X R P, e, en düşük baktığımızda bir dolar seviyesi, en yüksekse bir yirmi altılara, hatta çok daha üst noktalara kadar bir hareket sergiledi. Zaten son yedi güne baktığımızda X R P'de inanılmaz bir performans görüyoruz. yüzde yetmiş sekizlik bir artış var. Son otuz günde yüzde doksan ikilik bir değer artışı var. Gerçekten çok güçlü bir performans sergilediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Bunun ana sebeplerinden bir tanesi elbette, e, S E C Başkanı Gary Gensler'a karşı yavaştan oluşturulan, e, karşıt görüşler. Amerika tarafında yavaş yavaş S E C Başkanı'nın, e, görevden alınacağına dair veya istifa edeceğine dair spekülasyonlar artmış durumda ve bu biliyorsunuz Ripple ve S E C arasındaki dava sebebiyle X R P'yi de fazlasıyla olumlu etkilemiş durumda. Çünkü bu davanın en etkili isimlerinden bir tanesi Gary Gensler'dı. Gary Gensler kripto sektörüne, e, gerçekten büyük zararlar verdiğine inanıyorum. Yatırımcıları koruyoruz, yatırımcıları korumaya çalışıyoruz adı altında gerçekten çok büyük kayıplara yol açtılar. Bu nedenle e, Donald Trump'ın işte göreve geldiğimde ilk işimin Gary Gensler'ı kovmak olacağı söylemini gerçekleştirmesi kripto topluluğunu bence fazlasıyla sevindirecektir. Özellikle X R P topluluğu bundan fazlasıyla zaten nasibini şu anda bile almış durumda. Ee, Bitcoin tarafına baktığımızda Bitcoin'de doksan bin altı yüz dolar seviyelerindeyiz. Bitcoin, e, son birkaç gündür biraz yataya bağlamış durumda. Şöyle görüyorsunuz. Özellikle doksan iki binlere yükseldikten sonra bir ufak geri çekildi. Sonrasında belli bir seviyelerde, hatta şöyle, e, on altı Kasım'dan itibaren şöyle biraz daha aynı fiyat aralığında sürekli gitgeller yaşıyor. Bu bizim için tabii ki önemli. E, çünkü Bitcoin'in yatay bir, e, serüvende devam etmesi, yatay bir şekilde devam etmesi altcoin'lerin yavaş yavaş güç kazanması anlamına gelebilir. Tabii geri çekilmeler olmadığı senaryoda, yani Bitcoin'de bir düşüş görmezsek, kötü haberler vesaire gelmezse bu şekilde devam etsin. Hem dominans biraz daha geri çekilir, hem Ethereum, e, biraz daha belki güç kazanır ve altcoin'lere para, para akışı biraz daha hızlanabilir. E, şimdi şöyle genel kripto piyasasındaki son durumlara da hızlı bir şekilde bakalım. Ee, Solana yüzde dokuz nokta seksen bir artmış. Onun dışında X R P yüzde bir kırk altı yükselerek, e, yine güçlü ivmesini korumuş. elli dokuz milyon, milyar dolar, hatta altmış milyar dolar seviyesinde neredeyse şu anda market cap'i gerçekten çok iyi bir performans sergiledi ve burada Dogecoin'i geçti. Onun dışında baktığımızda biraz dalgalı bir, e, piyasa izliyoruz. Bazı coinler yüzde yirmi dört, yüzde yirmi beş yükselirken bazıları yüzde dört, yüzde beş düşmüş. E, Mantra yüzde kırk yedilik bir artış yakalamış. Onun dışında Floki yüzde altı nokta kırk yedi artmış. Atom yüzde beş artmış. Aralarda dediğimiz gibi, e, yükselenler de var. Bazı coinler yüzde üç, yüzde dört seviyelerinde. Beam mesela yüzde sekiz düşmüş. Ama genel olarak kripto piyasasında bir yükseliş havası hakim diyebiliriz.
Ee, şöyle X R P'den devam edecek olursak X R P'de son yirmi dört saatlik periyoda baktığımızda yirmi bir milyar dolarlık bir hacim var arkadaşlar. yüzde kırk ikilik bir, e, artış söz konusu, hacim açısından konuşuyoruz. Bu gerçekten çok büyük bir rakam. yirmi bir milyar dolarlık bir hacim. Neredeyse geçtiğimiz aylarda, geçtiğimiz, e, haftalarda genel kripto piyasasında gördüğümüz bir hacimdi ve şu anda bu hacmi sadece X R P'de görüyoruz. Bu nedenle ben bunun fazlasıyla değerli olduğunu düşünüyorum. Korku açgözlülük endeksine baktığımızda seksen dört seviyelerine gelmiş durumda. Aşırı açgözlülük seviyesinde, e, ufak ufak bazı pozisyonlarda eğer çok yüksek karlarınız varsa bence, e, bazı noktalarda kar alıp ufak da olsa mesela yüzde seksen, yüzde yüzlük bir kar ettiyseniz yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmilik belki karlar alınabilir. En azından ben öyle yapıyorum. Kendi yaptığımı söyleyeyim. E, belli bir karım varsa, iyi bir, e, kar elde ettiğimi düşünüyorsam yüzde yüz seviyelerinde, belki biraz daha fazla, belli bir miktar o pozisyonumu kırpıyorum ki olası geri çekilmelerde tekrardan aşağı noktalardan ekleyebileyim. Çünkü piyasa çok hızlı bir şekilde yükseldi biliyorsunuz. Pek çok altcoin güzel fırsatlar verdi, güzel kar marjı verdi. Bu nedenle en azından karınızı masada bırakmamış olursunuz. Yükselirse de zaten elinizde mal bulunuyor. Hepsini satmadınız. O pozisyonu biraz daha koruyabilirsiniz. En azından benim yaptığım, e, şu anda aldığım pozisyonlar bu şekilde diyelim. Ee, şimdi X R P'nin grafiğine geçecek olursak burada X R P adına bazı önemli noktalarımız var arkadaşlar. İlk olarak bir nokta yirmi sekiz bu tepe noktasında bizim için önemli bir seviye olmuştu ama, e, ne yazık ki bu bölgeden bu bölgeye gelmeden bir geri çekilme yaşadı. bir yirmi yedi seviyelerinden bir geri çekilme yaşadı. E, burada şu an itibariyle bir on seviyesi önemli bir nokta. Aşağı noktadaysa bir dolarlı seviye bir sıfır bir bölgesi ortalama önemli bir nokta. Burada Bitcoin'de şu anda bir geri çekilme görüyoruz. dört saatliğe baktığımızda bir on seviyelerinden bir dirençle karşılaşmış ve aşağı doğru geri çekildiğini görüyoruz ve bir sıfır dört bir sıfır beş seviyelerinde bir dolar bölgesi bizim için kritik çünkü bu bölge aynı zamanda psikolojik bir destek noktası ve kırılması durumunda biraz satış baskısını arttırma potansiyeli olduğuna inandığım noktalar. Bu nedenle bir dolar bölgesi bizim için kritik ki zaten bu bölgeye alarm atmışım. Ee, bu bölge bizim için önemli. Belki biraz daha aşağısına baktığımızda doksan dokuz yetmişlere kadar, hani doksan sekiz sent bölgesine kadar en azından, e, bir destek noktamız var. Bu bölge kritik bir bölge. Bu bölgenin kırılması durumunda ve dört saatlik günlük kapanışlar yapılması durumunda artık bir sonraki önemli destek doksan üç seksen sekiz doksan dört sentli seviyeler. Yukarı bölgede bir on bölgesi bizim için önemli. bir on dolar bölgesi üzerinde, e, hareketlilik görürsek, bir on dolar üzerinde kapanışlar görürsek artık bir sonraki önemli hedef tekrardan bir yirmi sekiz dolarlı seviyeler olabilir. Daha da yukarısında bir nokta dört ve bu bölgenin de yukarısında artık bir doksan altılar bence önemli hedef noktaları, önemli direnç noktaları. Özellikle yaşanabilecek gelişmeler burada özellikle X R P adına önemli. Gary Gensler'ın kovulması gibi bir durum söz konusu olursa veya istifası söz konusu olursa burada X R P tarafında çok güçlü hacimler görebiliriz. Çok, e, artık burada direnç noktalarının hacimli bir şekilde kırılma potansiyeli olabilir.
Bu nedenle, e, biraz piyasayı yakından takip etmekte fayda var. Haberleri yakından takip etmekte fayda var. Tabii böyle bir haber gelmesi durumunda ben, e, ya videosunu ya da Telegram kanalımızdan muhakkak sizleri bilgilendirmeye çalışırım. X R P tarafında grafik aşamasında da durumlar böyle. Düşen trend kırıldıktan sonra X R P'de çok güçlü bir performans gördük. İlk etapta burada tekrar, e, bu kanalın altına sarksa da sonrasında gelen haberlerle birlikte Donald Trump'ın seçimi kazanmasıyla birlikte verilen vaatlerin, e, topluluk bazında artık değerlendirilmesiyle birlikte X R P'nin fiyatında çok güçlü bir yükseliş gördük ve bu trendin, düşen trendin kırıldığı sonrasında, kırılması sonrasında yaptığı performansda ortalama yüzde yüz otuz seviyelerinde gerçekten inanılmaz bir kar vermiş durumda. Tabii, e, geçen sene yaz aylarında biliyorsunuz Temmuz aylarında X R P işte doksan üç sentlere kadar, doksan sentlere kadar bir hareket sergilemişti ve sonrasında çok sıkıntılı bir süreçten geçmiştik. Sürekli yatay, işte pek çok altcoin gidiyor, pek çok altcoin yükseliyor, meme coinler inanılmaz, e, kar marjları veriyor, inanılmaz yükselişler yaşıyor ama X R P çok yavaş, e, ilerliyordu. E, X R P topluluğu adına da gerçekten mutluluk verici, sevindirici bir, e, yükseliş oldu. Umarız bu yükselişin devamı da gelir. Umarız beklenen haberler, e, bir an önce gelir ve X R P tarafında çok daha iyi noktaları görebiliriz. Dava da tabii ki burada önemli. Davanın gidişatı ne olacak? Yani S E C başkanı değişirse, biraz daha kripto yanlısı bir isim oraya gelirse ne olacak? Karar ne yönde olacak? Dava ne yönde evrilecek? Bunlar hep, e, kafamızdaki soru işaretleri. Dediğimiz gibi haberler gelmesi durumunda, yeni gelişmeler olmasında, olması durumunda X R P tarafında ben yine sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şu anda X R P'de durumlar böyle. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur ve bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.